Evet arkadaşlar, bugün daire içi ısı ölçümüne geldik. Şu an gördüğüm size gösteremiyorum. Kombimiz 40 derecede yanıyor. Yine ısı dağılımını ölçeceğiz. Bu oda 16.9 derece. Böyle evimizin diğer bir odasına geçiyoruz. Bu oda 13 derece. Buradaki petek odaya göre biraz daha küçük kalmış. Evimizin salonuna geçiyoruz. Evet, salonumuzda 15 derece. Salonda petek de düşük kalıyor, kalorisi küçük. Evimizin diğer bir odasına geçtik. Burada da oda sıcaklığı 13 derece gösteriyor oda sıcaklığını. Evet, aşağı yukarı sıcaklık eşit denilebilir. Evet. Şimdi dairemizin dışa ısı kaybına bakalım. Şöyle gördüğümüz mavi noktalar dışarıdan içeriye doğru gelen soğuk havayı gösteriyor. Kapıda bir kaçaklık. Contalar çok iyi değil. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle pencere kısmına geçtik. Evet, şu köşeden de bir soğukluk var. Şöyle bakıyoruz. Evet, çelik kapımızda da gördüğünüz gibi şu mavi kısımlar dışarıdan içeriye doğru hava aldığını gösteriyor. Evet.
Evet. Kombimizin 40 derecede yanıp ortam sıcaklığı normalde 18 dereceye kadar ulaşması lazım. Burada 15'i geçmiyor. Bu da dışarıdan içeriye doğru soğuk aldığını gösteriyor bize. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz linkimize tıklayabilirsiniz.